BakHele oyun mağazasına bir girelim. Ben ilk defa giriyorum. Dilerseniz hen'i buradan da aktif edebilirsiniz. Aktif edelim bakalım yeni. Hende değişen bir şey yok. Güzel. Araçlar bölümüne girelim. PKG dosya yöneticisi bayağı bir uğraşılmış. Buradan seçenekler diyelim. PS3 yeniden başlat. PS3 kapat. Vay. Gerçekten uğraşılmış. PlayStation Store, PKG mağazası, retro mağazası, özelleştir, videolar. BakHele PS3'ü kaldır. He. Bonus. Bana bir tane oyun mağazası, diğer PS3 mağazaları. Bana diğer şeyleri hatırlattı ama Stanos. Aa, bu Türkçe mi? Wikistore. Wikistore Türkçe. Wikistore'yi çok seviyorum. Çok hızlı. PKG oyun mağazası. Onu da bir deneyeceğim. Şimdi özelleştir diyelim. Buradan avatarlar, fontlar, temalar, arka plan dalgalanmaları. Tabi arka plan dalgalanmaları değil de avatarlar, PCN avatarlarınızı değiştirebilirsiniz. Aa, şu güzelmiş. Bile sürüm, Blue sürüm modlar, PS3 oyunları, PS3 No Hand ve PS3 işte benim aradığım bu arkadaşlar. PlayStation 3 Multiman oyunları. Avrupa oyunları. Avrupa oyunları genelde Türkçe, eğer dil varsa içerisinde Avrupa oyunları indirmenizi tavsiye ederim. Bir de Amerikan Avrupa oyunlarından bakalım. Burada GTA 5 var mı? Normalde olması gerekiyor. Evet. GTA 5 burada var arkadaşlar. GTA 5'i buradan indirmenizi tavsiye ederim. Bu ilk 3 dosyayı indirin, kurun ve tabii DLC dosyasını da kurun arkadaşlar. Fazla da uzun değil zaten. Bunları da kurmanızı öneririm. Güzel bir mağaza. Herkese öneriyorum. Muhakkak öneriyorum. Gerçekten uğraşılmış. Gerçekten edilmiş. Baya baya bir uğraşılmış. Ekstra olarak kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Zaten kanal büyümeye başlamış. Gördüğüm kadarıyla 2000 abonelerde filandı. Ve daha da büyür. Bu şekilde eğer devam ederse biz de tabii ki de desteğimizi sağlarız. Evet arkadaşlar, hem kanalıma hem de BakHele kanalına abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.